Merhabalar sevgili 16 numara izleyicileri. Bursaspor 2021-2022 sezonuna Afyon Kocatepe Kamp Merkezi'nde hazırlanmaya devam ediyor. Dün Ukrayna Premier Lig temsilcisi Mariupol'le bir hazırlık karşılaşması oynayan Bursaspor bu karşılaşmadan 1-1'lik skorla ayrıldı. Sakatlıkları süren İsmail Çokçalış ve Hasan Basri Ünal'ın dışında Bursaspor'un herhangi bir eksiği yok. Afyon kampını genelde takımdan ayrı geçiren Eren Güler ve Tuğbey Akgün ise şu anda takımla ısınmalarını gerçekleştiriyorlar.
Yayınımız yaklaşık 25-30 dakika bandında sürecek ve yayınımızın sonunda kazanan bir şanslı arkadaşımıza Bursaspor'un yeni çıkarttığı şehri müdafaa tişörtlerinden birini hediye edeceğiz. Pazar günü kendi arasında bir hazırlık maçı gerçekleştirecek olan Bursaspor, pazartesi günü ise Afyon kampını noktalayacak. 22 Temmuz günü, yani bayramın 3. günü ise Bursaspor yeni sezon hazırlıklarının ikinci etabını gerçekleştirmek üzere Bolu'ya hareket edecek. 1 Ağustos'a kadar da Bolu'da hazırlıklarını sürdürecek olan Bursaspor 12, 13, 14 Ağustos tarihleri arasında oynanacak Adana Spor karşılaşmasının hazırlıklarına Bursa'da devam edecek. Lütfen yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. İlerleyen günlerde ise Bursaspor'un Afyon kampını değerlendirecek olduğumuz genel bir yayın yapacağız. Orada da hediyelerimiz sizler için devam edecek.
Afyon'dan hepinize mutlu günler değerli enbursa.com izleyicileri. Bursaspor bugün antrenmanını şu anda gerçekleştiriyor. Yeşil beyazlı oyuncular dün Ukrayna temsilcisi Mariupol ile karşı karşıya geldi ve sahadan
Metin Hocam günaydınlar. Dark Dragon,
Bursaspor'da
Şrav iyi yayınlar. Okan Yılmaz teşekkürler. Onur'la kesin anlaşılmış mı? Arif Kaya dün Bursaspor Futbol Şube Sorumlusu Yönetim Kurulu üyesi Tamer İşler Afyon'daydı. Onunla yaptığımız bir röportaj vardı. Burada da biz de Onur Atasayar'ın durumunu sorduk. Onur Atasayar'a Bursaspor son teklifini iletmiş. Bugün ise Onur Atasayar'ın karar günüydü. Olumlu veya olumsuz bir dönüşte Bursaspor da kendi yoluna bakacak diyebiliriz.
Söyleyebiliriz. Pazar günü bir hazırlık maçı daha gerçekleştirecek. Yeşil beyazlı oyuncular kendi içinde yapacaklar bu hazırlık maçını.
Berkay Göleç transferlerin ben Bolu kampının 3 ila 5. günü arasında
Afyon
yetişeceğini düşünüyorum.
Spor Afyon etabından
Bursaspor Bolu kampının bir kısmını yeni transferleriyle geçirebilir.
3 günlük yola çıkacak Yeşil beyazlı takım Bolu etabında 10 günlük bir etap olacaktı.
Fatih Tosun günaydın, teşekkürler.
Bursaspor iki hazırlık maçı daha
Onur gerçekten Bursaspor'daki grafiğinden farklı bir grafik çizmişti geçtiğimiz sezon. Gerçekten iyi bir performans sergilemişti.
antrenmanlarına burada devam edecek. Buradaki çalışmaların ardından artık Bursaspor için 2021-2022 sezonuna sayılı günler
Sefa Yılmaz tahta için son pürüzlerin kaldığını biliyoruz.
orada hazırlanmaya devam edecek.
Umarım yetişir.
Şu anda Mustafa Hoca saha içinde 15 dakikalık kısa bir toplantı yaptı ve antrenmana başladı.
Erkin Coşkun teşekkürler.
Hemen kameraman arkadaşımdan rica ediyorum sizlere.